Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Şu anda Gazi Ahmet Muhtar Paşa konağındayız. Gazi Ahmet Muhtar Paşa biliyorsunuz tarih sayfalarına altın harflerle adını yazan bir karakterdir. Tarih için önemi nedir? Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, Gazi Ahmet Muhtar Paşa biliyorsunuz Osmanlı Devleti ile Rusya arasında çetin bir mücadele yaşanmıştı. O mücadelenin adı neydi? doksan üç Harbi'ydi. doksan üç Harbi bin sekiz yüz yetmiş yedi ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılları arasında yaşanmıştı. Neden doksan üç Harbi diyorduk? Çünkü Rumi takvim ile bu savaş bin iki yüz doksan üç yılına denk geldiği için biz bu savaşa doksan üç Harbi diyorduk. Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın doksan üç Harbi'ndeki rolü ise şuydu. Arkadaşlar, Ruslar hem doğuda hem de batıda Osmanlı Devleti'ne saldırmıştı. Doğudaki kahramanlarımız kimdi? Biri Gazi Ahmet Muhtar Paşa'ydı, diğeri de Erzurum'da Nene Hatun'du. Doğudaki kahramanımız olan Gazi Ahmet Muhtar Paşa Kars bölgesini Ruslara karşı korumak istemiştir. Fakat bu mücadelesi başarısız olacaktır. Bu bölgeyi Ruslara vermemek için kıyasıya mücadele etmiştir. Ama bu mücadele arkadaşlar maalesef sonuçsuz kalmıştır. Gazi Ahmet'in bir diğer özelliği daha var arkadaşlar. Şu andaki gördüğünüz konak, e, burayı, bu konak Gazi Ahmet Muhtar Paşa'ya ait olan bir konaktır. Ve bu konağın alt, kıt, e, alt kısmını ahır olarak kullanmışlar. Ve şu gördüğünüz şu andaki kısım da Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın kendi konağı. Arkadaşlar evet, Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın e, tarihini anlatan bir yazımız var arkadaşlar. Bu yazıyı e, net okuyabilirseniz okuyun. Evet, yönetmenimiz güzelce çekiyor şu anda. Evet, güzel. Yani Gazi Ahmet Muhtar Paşa toplantılara katıldığı yer burasıdır. Aynı zamanda arkadaşlar şurayı da göstermek istiyorum. Çok güzel bir haritamız var. Selçuklular dönemini anlatan bir haritamız. Evet, görüyorsunuz Bizans İmparatorluğu'nu, Anadolu Selçuklu Devleti'ni görüyorsunuz. Arkadaşlar e, Artuklulara ait Malabadi Köprüsü gerçekten de muhteşem. Anadolu'nun Elhamra Sarayı olarak bilinen Divri Ulu Cami. Bunlar bizim için nedir? Önemli olan eserlerdir. Özellikle Ebu'l Hasan Harakani Türbesi arkadaşlar, yani Kars yöresini anlatan çok güzel mimari eserlerdir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin de öğretmenliğini yapmış olan Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri. Evet, Osmanlı Devleti'nin sınırlarını gösteren harita biliyorsunuz. Osmanlı Devleti üç kıtada toprak sahibiydi. Nereye sahipti? Balkanlar, Anadolu ve aynı zamanda da Kuzey Afrika topraklarına sahip idi. Evet, Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın bir diğer önemli özelliği de şudur. Arkadaşlar bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı Devleti'ne sadrazamlık yapmış bir devlet adamıdır.
Ve sadrazamlık yaptığı zaman da şunu söyledi. Dedi ki şayet Osmanlı Devleti Balkan Savaşlarına katılırsa bu Osmanlı Devleti için büyük bir yıkım olur. Ve Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşlarına katılmasını istemiyordu. Ve gerçekten de Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın haklılığı söz konusu olacak. Osmanlı Balkan Savaşlarına katılarak da Balkanlardaki egemenliğini tamamen kaybedecektir. Evet, kısacası yönetmenimiz yine boydan boya sizler için alsın arkadaşlar. Görsel olarak alsın şöyle. Evet, güzelce bakın Gazi Ahmet Muhtar Paşa Konağı şu anda Kars ilimizde, Kars merkezde arkadaşlar. Kars'ta olan insanlar çok iyi bilir. Osmanlı padişahlarımız. Evet arkadaşlar, bu da milli mücadele dönemini gösteren haritamız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyorsunuz. Biliyorsunuz milli mücadele döneminde savaştığımız üç tane cephe vardı. Doğu cephesi, Güney cephesi ve diğer tarafta neresiydi arkadaşlar? Batı cephemizdi. Doğuda mücadele ettiğimiz kimlerdi? Ermeniler ve Gürcüler. Güney cephesinde Fransız ve Ermenilere karşı mücadele ettik. Batı cephesinde de arkadaşlar kime karşı mücadele ettik? Yunanlara karşı, yani Rumlara karşı mücadele etmiştik. Evet, devam edelim arkadaşlar. Halit Paşa, Halil Kut arkadaşlar. Halit Paşa vatan için adanmış bir ömürden bahsediyor Halit Paşa arkadaşlar. Bakın Halit Paşa'dan bahsediyor. Evet, Halit Paşa'nın özelliği diyor ki arkadaşlar doğumu bin sekiz yüz seksen üç İstanbul, vefatı bin dokuz yüz yirmi beş Ankara. Daha sonra arkadaşlar Halit Paşa'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Halit Ee, daha sonra da arkadaşlar kimi görüyorsunuz? Mustafa Kemal ve Halit Paşa'yı. Ve Kars'ta çok önemli bir karakterdir. Halit Paşa İlköğretim Okulumuz da var. Ve Doğu bölgesinde çok önemli bir kahramanlık gösteren bir diğer komutanlarımızdan biridir. Gazi Ahmet Muhtar Paşa'yı sadece savaşçı olarak bilmeyeceksiniz. Aynı zamanda çok değerli bir edebiyatçıdır arkadaşlar ve yazardır. Nur içinde yatsın. Çok da güzel bir mekandır arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yolunuz Kars'a düşerse de mutlaka bu konağı ziyaret edin diyorum arkadaşlar. Veda zamanı geldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sınav sürecinde hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.